Arkadaşlar merhabalar, ben ÖZDEN AYDIN. Gezdim Gördük vlogunun bugün ikincisini çekiyoruz. İstanbul'da olup yeşilin ve mavinin en güzel yerindeyiz. Büyükada'dayız. Büyükada'ya gelince vapur iskelesinden indiğiniz andan itibaren sizi Saat Kulesi karşılıyor. Yemeğimizi yedikten sonra taksiye binip Ayayorgi Kilisesi'ne doğru yol alıyoruz. Taksi bizi Luna Park Kır Gazinosu'nun oraya kadar getirdi. Ayayorgi'ye çıkabilmek biraz zahmetli tabii. Tavsiye ediyorum, öğlen 12 ile 3 arası sıcağında sakın buraya gelmeyin. 7 7 7. Oldu oldu oldu. <laughs> Yol üstünde buradaki çıtırlıklara pet şişelerin naylonunu bağlamışlar. Eminim bağlarken de dilek tutuyorlardır. Tabii ki ben de dilek tuttum. Hadi inşallah. Ayayorgi Kilisesi'ne çıkarken yolumuzun üstünde şu görmüş olduğunuz ahşap bina Avrupa'nın en büyük, dünyadaysa ikinci en büyük ahşap binası. Yapı tamamen ahşap olarak inşa edilmiştir. 1898 yılında yapılmıştır. Esas olarak gazino ve otel amaçlı yapılan ahşap bina Abdülhamit'in izin vermeyişiyle birlikte yetimhaneye dönüştürüldü. Sıcak yok da <laughs> nem çok nem. Yürürken böyle banklar koymuşlar. 2 dakika soluklanayım dedim. Ben de sizlere o arada Ayayorgi hakkında biraz bilgi vereyim. Ayayorgi Kilisesi, Meryem Ana, Efes'teki Meryem Ana Manastırı'ndan sonra Hristiyanların hac olmak için geldikleri ikinci yer. Her yıl 23 Nisan'da ve 24 Eylül'de buraya hac olmaya geliyorlar. Eğer ki dilekleri kabul olursa bir sonraki yıl gelip adada şeker ve yağ dağıtıyorlar. Biz yine Ayayorgi'ye çıkarken burada bir tane tezgahımız vardı.
Emekliyim.
Oradaki amca bize su ikram etti. Hem de onunla muhabbet ediyoruz biraz.
Hoş geldin kızım.
<laughs> Hoş bulduk. Kaç yıldır buradasın?
Doğma büyüme.
Doğma büyüme adalısın.
Adalıyım.
Sonunda Ayayorgi Kilisesi'ne çıktık. Eşsiz bir manzara var burada. Kilisenin içine girebilmek için dışarıda burada görmüş olduğunuz örtülerden örtündük. Şimdi içeri giriyoruz. Hadi bakalım. Sizin için de dilek dileyeceğim.
Büyükada'nın göğe yakın noktalarından birinde 204 metre yüksekliğinde inşa edilmiştir. Rum ve Ortodoks Manastırı olarak 1751 yılında yapılmıştır. Ayayorgi Kilisesi, Efes'teki Meryem Ana'nın eviyle birlikte Hristiyanlar tarafından Türkiye'deki ikinci haç noktasından biri kabul ediliyor. Bu yüzden her sene 23 Nisan ve 24 Eylül'de burası ziyaretçilerinin akınına uğruyor. Ayayorgi Kilisesi'nden çıktık. Şimdi Rum Yetimhanesi'ne doğru yol alıyoruz. Tabii de yetimhaneye giriş yasak ve kapalı. Biz böyle demirlerin arkasından alabildiğimiz kadar görüntü alacağız. Sizlere de aktaracağım. Rum Yetimhanesi'nden çıktık. Şansımıza bir tane taksi denk geldi. Şimdi Taş Mektep'e doğru ilerliyoruz. Buraya gelirken mesela daha ılık günlerde, böyle 30-35 derece değil de havanın daha 20'lerde olduğu zamanlarda gelirseniz daha makbul olur. Başımı güneş geçti. Şu anda sizlerle Taş Mektep'teyiz. 1870'lerde İskenderiye Patriği'nin yazlık evi olarak inşa edilmiştir. 1922-1967 yılları arasında adanın ilkokulu olarak hizmet vermiştir. Taş Mektep şu anda tadilatta olsa da manzarası harika. Şu anda adanın pek bilinmeyen bir yerindeyiz. Aşıklar yolundayız. Ben şu anda tek geldim ama siz sevdiklerinizle beraber bu güzel yolu yürüyebilirsiniz. Gezdim gördük vlogunun Büyükada turunu tamamlamış olduk. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.